Hocam malumunuz bin dokuz yüz doksan senesinde Saddam Hüseyin Kuveyt'e saldırıp orayı işgal ettikten sonra Selefiler arasında bir gruplaşma, ayrılma başladı hocam. E bildiğiniz gibi hocam bu ayrılma da Medhaliyye Camiyye denilen akımla başladı. Ama bundan önce ise yani Selefiler arasında bir gruplaşma, bir ayrılma yoktu. Farklı düşünceler, eğilimler olabilirdi ama böyle gruplar, akımlar olarak bir ayrılma söz konusu değildi. Bir idiler. Burada hocam e, sorum şu: bu ayrılma, gruplaşma olmadan önce hocam Selefiler ve Selefilik ne durumdaydı hocam? Bu birinci sorum. İkinci sorum da hocam bu Medhaliyye, Camiyye e, akımı hocam. Bunlar e, kimlerdir? Bunlar e, nasıl ortaya çıktılar? Ve niçin hocam böyle bir isim alınmış bu kimseler? Yani niye Medhaliyye, niye Camiyye diye isimlendiriliyor? Ve hocam bu akımın öne çıkan, kendisiyle tanındıkları, kendilerini diğer Selefi gruplardan ayıran hocam görüşleri, fikirleri hocam nelerdir? Bu soruyla başlayalım. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbim bu celsemizi kendi katında ubudiyet olarak kabul eylesin. Ee, hakkı hak olarak e, görmeyi, hakka tabi olmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Batılı batıl olarak görmeyi ve ondan içtinab etmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Şimdi Selefi hareketler ahi doksanlı yıllara kadar takriben yani dünyada şu Selefi hareket, bu Selefi hareket diye fazla böyle bir bir şey bilinmiyordu işin doğrusu. İlla ki tabi yani ulema arasında, Selefi camialar arasında yani devletten devlete ufak tefek bazı görüş ayrılıkları basit konularda olsa da bir gruplaşma, bir hizipleşme şeklinde pek görülmüyordu. Özellikle Saddam'ın doksanlı yıllarda işte Kuveyt'e saldırması ve akabinde yani Suud'a da saldırabilir. O sebeple e, Amerika tabi Amerika'nın da oy, oyunuydu aslında. Ve Amerika Suudi Arabistan'a baskı yapmaya başladı. Kuvvetlerimizi getirelim, sokalım, sizleri koruyalım, Saddam'a karşı koruyalım. Yoksa Saddam gelip Suudi Arabistan'ı da işgal edecek ve buraları yerle bir edecek. O sebeple e, sizin gücünüz yok, biz sizi koruyalım şeklinde e, baskılar üzerine tabi yani devletin başındakiler de bu Kral Fehd Ve özellikle bu üçüncü devlet, yani Suud'un üçüncü devleti kurulduktan sonra ilk önce İngilizlerin takriben hakimiyetindeydiler. Daha sonra bu hakimiyet Amerika'ya devredildi. İngiltere yani zayıfladıktan sonra <coughs> affedersiniz. Ve son dönemlerde artık Amerika Suud'un hakimiyetini eline geçirmiş bulunmaktaydı. Yani işin doğrusu devletin başına geçirilenler, bu Kral Fehd olsun, sonraki Kral Abdullah olsun, şimdiki bu Kral Salman ve oğlu Muhammed, bunlar tamamıyla Amerikancı, Amerika'ya hizmet eden, Amerika'ya itaat eden aslında e, liderler. E, Amerika'nın işte bu şeyleriyle, e, teklifleriyle işte asker getirelim, onlar da kabul ettiler. Tabi devlet kabul edince müftülerinden, alimlerinden işte fetvalar istediler. Yani bu kuvvetlerin getirilmesi meşrudur diye böyle bir şey istediler. Tabi o zamanın da maalesef yani müftüsü İbn Baz böyle büyük bir hataya düştü. Ee, evet yani yabancı kafir olan kuvvetlerden yardım alınabilir diye e, Amerika'dan yardım alınabilir Saddam'a karşı. Saddam rejimi kafir bir rejim. Baas rejimi kafir bir rejim. Amerika'da kafir, yani kafirden kafire karşı yani yardım alınabilir şeklinde maalesef orada böyle büyük bir hata yapıyor, fetva veriyor. Ve tabii yine devletin bünyesinde olan müftüler, alimleri bu konuda tasvip edince tabii bir kısım alimler bunlara karşı duruyorlar ve böyle bir şeyin yapılmasının haram olduğu, caiz olmadığı, işte bu aslında Amerika'nın bölgede yani daha fazla güçlenmesine sebep olacağı ve Ceziretül Arap aslında yani müşriklerin sokulmaması gereken yere müşriklerin sokulup buralarda artık hakimiyet sahibi olacaklarını beyan etmeye başlayınca ister istemez orada yavaş yavaş artık ihtilaflar tabi vuku bulmaya başladı. Tabi bu ihtilaflar, bu tartışmalar olurken e, zamanında aslen yani Etiyopyalı olan ilim talebeliğine, ilim talebeliği yapmış olan, yani önce Etiyopya'da sonra Somali'ye bir müddet işte geçip orada biraz ilim talep eden, bir müddet sonra Yemen'e geçen, orada ilim talep eden, daha sonra işte Hicaz'a yani Mekke'ye geçen Muhammed Eman El-Cami adında bir şeyh. Bu da tabii takriben yetmiş seksen sene önce yani diyebiliriz. Şu anda vefat etmiş durumda. Kendisi tabii Suudi Arabistan'da yani ilimde bir, belli bir merhale geldikten sonra Mescid-i Nebevi'de dersler vermeye başlıyor. Üniversitesinde dersler falan vermeye başlıyor.
Ee, bu kişinin e, bir takım görüşleri var. O görüşler yavaş yavaş artık belirmeye başlıyor. İşte başımızdaki idareciler, özellikle Suud ve buna kıyasla Müslümanların başındaki olan idareciler Mısır, Suriye, artık Ürdün, Türkiye, Pakistan vesaire. Ya bu başımızdaki idareciler, yani bunlar evet günah işleseler de, haram işleseler de e, bunlar Müslüman idareciler ve bu idarecilerin başına, yani bu başımızdaki idarecilere itaat etmek farzdır. E, kesinlikle gruplaşmaya, hizipleşmeye gitmek kesinlikle haramdır, bid'attır, caiz değildir. E, tefrika çıkarmak, işte hakimlere, bu yöneticilere yani kastediyor. Bu yöneticilere karşı baş kaldırmak, yani görmüş olduğu yani haram, masiyet, hatta küfür bile olsa, yani bu noktalarda baş kaldıran kesinlikle yani baş kaldırmak caiz değil. Çünkü e, genel birliği işte bu dağıtan, fitne çıkartan unsurlardır. Dolayısıyla yani parti, gruplaşma, bir cemaat böyle bir şey kesinlikle girilmez. Girenler devlete karşı baği, yani asi konumundadırlar. İtaat yani kesinlikle şarttır. Yani mutlak itaat, başımızdaki idareciye mutlak itaat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle eleştirmemiz, yani açıktan tabii, yani açıktan eleştirmemiz kesinlikle caiz değildir. Bu büyük bir fitnedir. Ona karşı durmak, ona karşı durmak da hariciliktir. Hatta öldürülmesi gereken haricilerdir.
Bağlılık.
Tabii bu ilk etapta yani Suud yani rejimi için hani bunu söylüyorlardı. Sonra tabii, tabii bu halkayı geniş, genişlettiler. Bu Rabi'ül Medhali de onun talebesi. Şu anda yaşamakta ve Suud'da yani önemli bir konumu var. Ee, ve özellikle Suudi Arabistan tabii bu harekete çok iyi destek veriyor. Ona da geleceğim. Ee, tabii halkayı da genişlettiler. Bu noktada mürciyelikten daha çok cehmiliğe benzemeye başladılar. Hakimlerin apaçık küfrü olsa dahi hani normalde şey diyorlardı. Ubad İbn Samit hadisine göre ma akamu fikumus salah, ya Resulullah baş kaldıralım mı diye hani sordukları zaman sahabe Ubad İbn Samit ya aleyhissalatü vesselam hayır. Ma akamu fikumus salah, namaz namazı sizin aranızda ikame ettikleri müddetçe sakın baş kaldırmayın. Tabi hadisin sonunu onlar maalesef getirmiyorlar bu camiye grubu, işte Medhali grubu. İlla en tarav yani kufran bevahan lekum minallahi fi burhan. Allah tarafından size delil, delilli olan açık bir küfürü görene kadar.
Evet.
Maalesef o bölümü getirmiyorlar. Yani bu namaz meselesinde de tabi yani işte makamus sala, bakın bunlar namaz kılıyorlar idarecilerimiz. Buna binaen işte başımızdaki idarecilere itaat edeceğiz. Yani bunlar namaz kıldığı müddetçe yani sonsuz itaat edeceğiz.
Evet.
E baktılar ki tabi birçok idareci namaz falan da kılmıyor.
Bu sefer e, bu görüşü daha da genişlettiler ve dediler ki kafir dahi olsa başımızdaki idareciler bizim gücümüz yetmez ona karşı durmaya. Ve biz baş kaldırırsak, fitne çıkartırsak işte milli birlik, beraberlik gider, kanlar dökülür. O yüzden kafir de olsa ona itaat etmek vaciptir, gerekiyor. Artık o başın, Müslüman başındaki idarecidir. Ve buna karşı duran kimseler de haricidirler. Kesinlikle bunlar cezalandırılmalı, bunlar yok edilmeli. Hatta yani e, şu anda Libya'da bunun cemaati şey yapıyor.
Haftar'ın safında.
Hafter safında yani mücahitlere karşı savaşıyorlar. Yani işin ilginç tarafı tabi bu Suudi Arabistan'da başladı. Suudi Arabistan istihbaratı tabi bu hareketi çokça destekledi.
Evet.
Tabi Amerika'nın emriyle aslında Amerika'nın e, bir hedefi de nedir? Ilımlı olan den, yani Selefi denen ve hatta akımlar, İslami akımlar, yani kendisine yakın olan ve hatta demokrasiye yakın olan o kesimlerle işte o kesimlerin daha çok yani önlerini açmak, tamamıyla onları şöhret vermek, onlara büyük makamlar vermek, davet alanını onlara açmak ve tam zıttı da Amerika'ya baş kaldıracak, küfre baş kaldıracak, cihad edecek, gerçek hani İslam'ı, şeriatı isteyen kimselerin de tabi tamamıyla engellenmesi, kötü gösterilmesi medyada, hapishanelere doldurulmaları ve gerekirse öldürülmeleri yani siyaseti var. Ve bu siyasete tabi alet oldular. Suudi Arabistan e, çok kuvvetli bir şekilde bunları desteklemeye başladı. Birleşik Arap Emirlikleri yine Amerika'nın kuklası olan bir devlet. Bu gibi yani görüşü savunan kimseleri desteklemeye başladılar. İmkanları bunların önünde açmaya başladılar. Derken Suudi Arabistan, işte Birleşik Arap Emirlikleri, Haliç ülkeleri, Ürdün, Mısır, Libya ve Avrupa ülkeleri, birçok ülkelere bunlar yayıldılar. Bunların fikirleri yayıldı. Tabii tağutlar böyle bir fikri e, tabii ki benimsiyorlar. Tağutlardan önce Amerika'sı, İsrail'i, Yahudiler, yani bütün küfür devletleri böyle bir fikri tabii tebrik ederler. Tağutlar da böyle bir fikri de tebrik ederler. Çünkü yani kraldan daha çok kralcı olma üzerine kurulmuş olan bir fikir ve tağutları koruyan bir fikir. Ve hatta düşünün yani canlarıyla, mallarıyla Hafter'in, Hafter yani Allah düşmanı, İslam'a tahammülü olmayan yani e, küfürde çok azgın olan bir liderin yanında ne yaptılar? Devrim, hani Hafter aslında devrim yaptı. Orada bir hükümet kurulmuştu. Ona karşı, o hükümete karşı savaşmaya başladılar. Bunlar müfsid diye. Ee, Mısır'da düşün, Sisi'ye destek verdiler. Normal, normalde aslında onların itikadına da aykırı, aykırıdır. Şöyle ki normalde Mısır'da hani İhvan-ı Müslimin başa geçti değil mi? Yani kazandılar. Bu son e, Arap Baharı'ndan sonra.
Tuttular İhvan-ı Müslimin hani baştadır diye onlara bu sefer baş kaldırdılar. Sisi'nin yanında oldular. Ve darbede Sisi'ye destekçi oldular. Ve her zaman şu anda da Sisi'nin yanında. Bu Nur Partisi falan kuruldu.
Hmm.
Bu Nur Partisi de yani Sisi'ye, İhvan'a karşı Sisi'ye destekçi oluyordu. Bu da aynı zihniyetten. Yasir Burhami maalesef yani iyice ayağa kaydı. Ve bunların yani dünya üzerinde birçok yeri, yani birçok bölgede yani şeyleri var. Yani görünür cemaatleri, böyle şeyhleri var. Mısır'da mesela El-Kavsi diye, Usame El-Kavsi diye bir şeyhleri var. Muhammed Rislen diye bir şeyhleri var. İşte eskiden Hüsnü Mübarek, Allah Mübarek vardı. Kim ona karşı durursa o haricidir, o tekfircidir, o şöyledir, o böyledir diye fetvalar veriyorlardı. Sonra Sisi geldi. Şimdi Sisi'yi müdafaa etmeye başladılar.
Evet.
Yarın öbür gün başka bir firavun gelir, o firavunu yani müdafaa ederler. Ve diğer bütün selefileri şey yapıyorlar. Bunlar delalet ehli, bunlar işte tekfirci, bunlar hatta harici şeklinde çok acayip şekilde de böyle saldırıları var. Ve hatta yani dediğim gibi bunlar yani işi silahlı şeye kadar da götürdüler. Yani aslında haricilerden daha tehlikeli bir konuma geldiler. Ee, nasıl hariciler Müslümanları şey yapıyorlarsa, yani haksız yere tekfir edip öldürüyorlarsa, bunlar da bu şekilde bu konuma geldiler. Haksız yere tekfir edip öldürmeye başladılar yani.
Evet.
Özellikle Libya ve başka bölgelerde.
Evet. Ve bu saymış olduğunuz mesela tağutlar, bu Sisi'dir, işte Hafter'dır. Hatta Beşer Esad mesela, işte yine Birleşik Arap Emirlikleri'nin mesela başı. Bu gibi mesela açık, küfre açık olan tağutlara da kafir de demiyorlar.
Hı.
Yani hem baş kaldırmıyorlar, e bunlara kafir de demiyorlar değil mi hocam?
Aynen. Kafir de demiyorlar.
Evet. Yani Beşer Esad da mesela onun gözünde Müslüman insan yani.
Evet, evet. Müslüman, maalesef. Evet.
Ama Müslümanlara karşı da çok şiddet. Mesela bildiğim kadarıyla Seyyid Kutub'a da bir reddiyesi de var, bir kitabı var Rabi el-Medhali'nin.
Evet.
Orada yani neredeyse tekfir ediyor Seyyid Kutub yani. Öyle bir adamı tekfir ediyor ama böyle büyük tağutları ise meşrulaştırıyorlar, Müslüman görüyorlar yani.
Aynen. Maalesef. Maalesef.